Merhaba, değerli kanalımın Turkish Secrets takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Barış Bağtaş geceyi alkollü geçirdi, Yağmur Yüksel'e söyledikleri beni şok etti. Tüm detaylar haberimde. Devam etmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Eğlence dünyasını gece boyunca sarsan bir olay yaşandı. Ünlü oyuncu Barış Bağtaş, dün gece katıldığı özel bir etkinliğe katıldıktan sonra geceyi içki içerek geçirdi. Olay sosyal medyada ve kamera arkasında kısa sürede yayılırken Bağtaş'ın davranışları gündem oldu. Etkinlikte neşeli ve sevimli tavırlarıyla dikkat çeken Bağtaş, gece ilerledikçe alkolün etkisiyle sınırlarını zorlamaya başladı. Yakın dostlarının o gece ilerleyen saatlerde araya girmesine rağmen Bağtaş'ın sarhoşluğu fark edildi ve özel hayatıyla ilgili bazı itiraflarda bulunduğu öğrenildi. Ancak magazin gündemine gelen en şok edici olay, Barış Bağtaş'ın sevgilisi Yağmur Yüksel'e söylediği sözler oldu. Bağtaş'ın Yağmur'la yaptığı sohbet sırasında duygusal ve şaşırtıcı yorumlarda bulunduğu iddia edildi. Sarhoşken ve samimi bir şekilde söylediği sözler çiftin ilişkisi hakkında merak uyandırdı ve anında sosyal medyada trend konu oldu. Hayranları Barış'ın sözlerinin aşk hayatının samimiyetini ortaya koyduğunu iddia ederken, bazı takipçiler ünlü oyuncunun bu sözleri alkollüyken söylediğini öne sürdü. Akşama tanık olan konuklar, Barış'ın Yağmur'la hem özür diler hem de itiraf eder bir tonda konuşurken duygusal ve biraz dalgın davrandığını bildirdi. Bu anların uzun süre magazin gündeminde tartışma konusu olması muhtemel. Sosyal medyada çiftin özel hayatları hakkında bu tür açıklamaların yapılmasının uygun olup olmadığı tartışılıyor. O arada Kan Çiçekleri dizisinin yıldızları Barış Bağtaş ve Yağmur Yüksel'in ilişkisi uzun süredir medyanın en çok konuşulanları arasında yer alıyor. Çiftin her hareketi yakından takip edilirken, özel hayatlarının detayları her zaman merak konusu oldu. Akşamın olayları, çiftin duygusal bağının gücünü bir kez daha ortaya koyarken, alkolün bazen ilişkiler üzerinde yaratabileceği şaşırtıcı etkileri de gözler önüne serdi. Gece boyunca yaşananlar hem katılımcıların hem de magazin basınının hafızalarına kazındı.
Barış Bağtaş'ın alkollü hali ve Yağmur Yüksel'e söylediği sözler magazin basınında uzun süredir tartışma konusu. Hayranları, çiftin bu olaya vereceği yanıtı merakla bekliyor. Önümüzdeki günlerde sosyal medyada paylaşılan yeni fotoğraf ve videoların geceye dair detayları ortaya çıkarması beklenirken, Barış Bağtaş'ın anıları ve Yağmur Yüksel ile ilişkisine dair ortaya çıkabilecek olası ifşalar magazin basınında büyük yankı uyandıracak gibi görünüyor. Geceye dair kulislerde dolaşan bir diğer ayrıntı ise Barış Bağtaş'ın resepsiyondan sonra sadece birkaç yakın arkadaşıyla birlikte olmasıydı. Görgü tanıklarına göre oyuncu Yağmur'a yaptığı yorumların ardından uzun süre yalnız oturdu, zaman zaman derin düşüncelere daldı. Bu durum çiftin ilişkisi hakkında merak uyandırdı ve medyada